Murat de, Mehmet de, Süleyman de, ne diyorsan de. O padişah sırrını ağzından kaçırdığında onu gidip söyleyecek hiçbir akrabası olmamalı. En nihayetinde Genç Osman bu Osmanlı saray protokolünü ve kuralını çiğnedi. Ben dedi asil hür bir Türk kızıyla evleneceğim dedi. Resmi olarak nikah kıydı ve Şeyhülislam Esat Efendi'nin kızı Akile Hatun'u kendisine, öyle diyor kaynaklar, avrat yaptı, hanım yaptı. Akile Hatun özgür bir kadındı. Babası da Şeyhülislam'dı. Genç Osman otururken karısıyla baş başa kahvaltı yaparken Hotin Savaşı'nda gördüğü rezilliği karısına anlattı. Yeniçeri ocağını ıslah edeceğim, kapatacağım dedi. Bu duyduğu sözü Akile Sultan gitti, babası Esat Efendi'ye anlattı. Kızı Akile'den duyduğu bu haberi Şeyhülislam Esat Efendi gitti Genelkurmay Başkanı'na, Yeniçeri ağasına söyledi, Mustafa Ağa'ya. Mustafa Ağa da askerlere yaydı ve Genç Osman'ın idamına kadar varan süreç ortaya çıktı. Bak, bir tane Türk kızıyla evlendiğin zaman ne geliyor başına?